Uyuşturucu madde kullanımının önlenmesi ve gerekli tedbirlerin alınması için vermiş olduğumuz önerge üzerine.
H D P teklif etti. AK Parti'nin oylarıyla komisyon reddedildi. Türkiye'nin yeni belalısı bonzai meclise taşındı.
Uyuşturucu madde kullanımının önlenmesi ve gerekli tedbirlerin alınması için vermiş olduğumuz önerge üzerine söz almış bulunmaktayım.
H D P, Meclis Genel Kurulu'nun yüz on yedinci birleşiminde sürpriz bir önerge verdi. H D P grubu, uyuşturucu kullanımının önlenmesine dair meclis araştırma önergesi teklif etti.
Uyuşturucu madde kullanımının önlenmesine dair meclisin inisiyatif alacağı bir çalışmayı başlatırlar düşüncesindeyiz.
Son dönemde isminden çok söz ettiren sentetik uyuşturucular için meclisin adım atması beklenirken sürpriz yaşandı. H D P'nin bonzai için araştırma önergesi AK Parti'nin oylarıyla reddedildi.
Meclisimizin gündeminin yoğunluğu, uyuşturucuyla ilgili söyleneceklerin söylenmesi, o yüzden artık söylenecek söz değil, yapılacak işlemlerin, eylemlerin gündem olması gerekçesiyle H D P grup önerisi aleyhinde oy kullanacağımızı belirtiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Benzer bir öneri daha önce de C H P'den gelmişti. Özellikle sentetik uyuşturucu yaşının çok düştüğüne dikkat çeken C H P, bonzai için meclis araştırma açılmasını teklif etti. Ancak bu öneri de yine iktidar partisinin oylarıyla kabul edilmedi.
Halkların Demokratik Partisi grup önerisini oylarınıza sunuyorum. Karar yeter sayısı vardır. Ee, grup önerisi reddedilmiştir.